Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, Hazreti Ali'ye radıyallahu anhu karşı Şia-i velayetin ifratkârane muhabbetleri ve tarikat cihetinden gelen tafdilleri kendilerini Şia-i hilafet derecesine mesul etmez. Şimdi Şia iki çeşittir demiştik, tamam mı? Şia iki çeşittir demiştik. Biri Şia-i velayet, diğeri Şia-i hilafet. Yani Hazreti Ali'nin veliliğinin üstünlüğünü esas alıp o yolu takip edenler, diğeri de Hazreti Ali'nin ilk halife olması gerektiğini, dolayısıyla ilk üç halifenin ondan önce gelmesiyle onun hakkının zorla kendisinin elinden alınıp gasp edildiğini iddia edenler. Ama burada şu anda üstadın söylediği Şia-i velayetin, yani Hazreti Ali'nin veliliğinin üstünlüğünü, en üstün veli olduğunu iddia edenlerin muhabbetleri, ifratkârane muhabbetleri, yani normalin üzerindeki Hazreti Ali'ye olan muhabbetleri, sövmeleri ve tarikat cihetinden gelen tafdilleri ve tarikat yönünde onu üstün görmeleri. E zaten biz de biliyoruz ki ehl-i sünnet olarak bütün tarikatların noktayı, nihai noktası Hazreti Ali'dir. Yani tarikatlar dua ederken onlara hiç katıldınız mı bilmiyorum. Böyle dua eder, eder, eder. Gider Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri'nde, ondan sonra devam eder. En son Hazreti Ali'dir yani. Şah-ı velayettir o. En son velayet onda biter. Ondan biter. Ondan sonra zaten Aleyhisselatü Vesselam gelir. Peygamberlik gelir yani. Dolayısıyla onların tarikat cihetinden Hazreti Ali'yi üstün görmeleri e, kendilerini Şia-i hilafet derecesinde mesul etmez. Bunların e, bunları mesul etmez. Niye mesul etmez? Çünkü bunlar onu velilik yönüne esas alıyorlar ki, çünkü ehli velayet, ehli velayet yani veli e, velayet e, yolunda gidenler, o yolu takip eden insanlar meslek itibariyle, muhabbet ile mürşitlerine bakarlar. Yani onlar bağlı oldukları şeyhlerine, velilerine, e, alimlerine vesairelerini üstün görürler. Hani geçen derslerde ne demiştik? E, işte e, şeyler, bir zamanlar Refah Partisi'ndekiler Erbakan Hoca'nın müceddit olduğunu iddia ediyorlardı. Ondan sonra Mahmud Efendi cemaati Mahmud Efendi'nin müceddit olduğunu iddia ediyorlardı. Bir başkası bir başkası. Böyle birkaç tane müceddit var. E, müceddit bir tane olacağına göre birden fazla olamaz. E, dolayısıyla nedir? Herkes kendi sevdiği şeyini, e, işte kendi tarikatını, üstünlüğünü, hocasını, liderini e, üstün görüyor. Özellikle de bu işte şeylerde, velayette, tarikatta muhabbet ile mürşitlerine bakarlar. Bu, bunlar mazur görülür. Yani bunlar mazur görülür. Muhabbetin şeni ifrattır. Yani sevdiği zaman ifrat ediyor insanlar. İnsan biri birini sevdiği zaman ifrat ediyor. Yani ifrat dediğimiz şey sevmede ileriye, normalin üzerine, olması gereken normalin üzerine çıkabiliyor.
Ee, ama bu onları mesul etmez. Mahbubunu, mahbubunu makamından fazla görmek arzu ediyor ve öyle de görüyor. Bunlar mahbubunu bulunduğu makamdan daha yüksek bir makamda görmek istiyor ki ona rahat da rahat bir şekilde ona bağlansın e, ve muhabbetini, mesleğini devam ettirsin. Bütün mesleklerde bu böyle görülebiliyor. Fakat onların muhabbetten gelen tafdili, yani bu Şia-i velayetin muhabbetten gelen tafdili, yani Hazreti Ali'ye gelen karşı olan muhabbetlerinden dolayı onu üstün görmeleri, Hulefai Raşidin'in zemnine, zemmine ve adavetine gitmemek şartıyla. Yani Hazreti Ali'yi üstün görürken diğer Hulefai Raşidin Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman'ı zem etmemeleri lazım. Yani onları kötülememeleri lazım, küçük görmemeleri lazım. Ve onlara düşmanlık etmemeleri şartıyla ve usulü İslamiyet'in haricine çıkmamak kaydıyla mazur olabilirler. Bu ayrıca da e, İslami usulün, İslami usullerin dışına çıkmamaları gerekiyor. Şia hilafet ise bu Şia velayette. Şia hilafet ise araz-ı siyaset içine girdiği için Şia hilafet ise ne yapıyor? Siyaseti karıştırıyor işi. Yani onların işi siyaset. Niye? Çünkü Hazreti Ali'nin siyasi yönünü üstün görüyorlar onlar. O yüzden de onlar e, siyasi yönünü, yani üstün bir lider olduğunu iddia ettikleri için de onların içerisine garaz giriyor. Yani garaz nedir? Yani karez diyoruz. Yani birbiriyle mücadele, biri diğerinden üstün görmeye çalışma, haklı ya da haksız olduğuna bakmaksızın. Şia hilafet ise araz siyaset içine girdiği için garazdan, tecavüzden kurtulamıyorlar. Dolayısıyla bunlar garazdan, tecavüzden, yani başkasının hakkını, hakkına tecavüz etmeye, başkasına kötü niyetle bakmaya, kötü niyet beslemekten kurtulamıyorlar. İtizar hakkını kaybediyorlar. Bunlar itizar hakkını kaybediyorlar. Yani e, kusurunu mazur görmek, yani hani eh, şiay, hila, e, velayet gibi muhabbetlerinden dolayı onları mazur görme işi burada olmuyor. Onlar mazur olamıyorlar. Hakkını kaybediyorlar. Hatta hatası var. Hatası nedir? Hatta şudur. La li hubbi Aliyin belli buğdi Ömer. Yani ne diyor burada? Burada şunu söylüyor. Diyor ki sebep Hazreti Ali'ye duyulan sevgi değil, Hazreti Ömer'e duyulan kindir. Yani bunların bir kısmı Hazreti Ali'yi seviyoruz adı altında aslında Hazreti Ömer'e nefret ettikleri için Hazreti Ömer'e karşı olan nefretlerini Hazreti Ali'ye olan sevgi tarzında ilan ediyorlar. Ama aslında onların amaçları Hazreti Ali'yi sevmek değil. Hazreti Ali'yi seviyoruz iddiasıyla Hazreti Ömer'i zemetmek, ona hakaret etmek, ona düşmanlık etmek. Amaç bu.
Allah muhafaza, böyleleri de var. Bu Şia hilafeti, Şia hilafetin bir kısmı böyledir. Yani Şiilerin bir kısmı böyledir. Hazreti Ali'yi seviyoruz adı altında Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ayşe'ye, Hazreti Osman'a ve Hazreti Ömer'e, özellikle de Hazreti Ömer'e adavet ediyorlar. Neden? Çünkü Hazreti Ömer, burada söylüyor, ben oradan okuyayım. Ee, Hazreti Ömer'in radıyallahu anh eliyle İran milliyeti ceriha aldığı için ne yapmış? Hazreti Ömer Sasani İmparatorluğunu yerle yeksan etmiştir. Yani Sasani İmparatorluğunu ortadan kaldırmıştır. Doğu Roma İmparatorluğunu Suriye'de, Suriye'de, Ürdün'de, Mısır'da, Şam bölgesinde ondan sonra Roma İmparatorluğunu ortadan kaldırmıştır. O kısımki Roma İmparatorluğunu. Dolayısıyla bunlar İran milleti yara aldığı için, yıkıldığı için bunlar ne yapıyor? Bunu unutamıyorlar. Hazreti, hatta Hazreti Ömer'i kim şehit ediyor? Lü'lü Firuz adında İranlı bir köle, yani İranlı iken köle edilmiş bir değirmen ustası tarafından Hazreti Ömer biliyorsunuz namaz üzerinde şehit ediliyor. Evet. İşte İran milleti yara aldığı için intikamlarını, Hazreti Ömer'den olan intikamlarını önce onu şehit ederek sonra da maneviyattan da intikamlarını almak için Hazreti Ali Sure Hubbu, Hubbu Ali suretinde gösterdikleri gibi, yani Hazreti Ali seviyoruz adı altında Hazreti Ömer'e düşmanlık ediyorlar. Direkt yapamıyorlar. Niye direkt yapamıyorlar? Çünkü kimse onu kabul etmeyecek. Ama işte Hazreti Ali'ye haksızlık yapılmış adı altında onu sebep göstererek Hazreti Ömer'e düşmanlık ediyorlar. Ayrıca Amr İbnül As'ın Hazreti Ali'ye radıyallahu anh'a karşı hurucu ve Sıffin Savaşı'nda ve sonraki dönemlerde Amr İbnül As, onu da adı Ömer, Ömer Amr aynı kökten geliyor. Onu da Hazreti Ali'ye karşı Muaviye'yi tutması ve, ve Sıffin Savaşı'nda tam Hazreti Ali savaşı kazanmış iken Amr İbnül As'ın hilesiyle savaşı kaybetmesi meselesi ve ayrıca Ömer bin Sa'd'ın Hazreti Hüseyin'e karşı feci muharebesi, Ömer ismine karşı şiddetli bir gayz ve adaveti, adaveti Şialara vermiş. Bu ayrıca da Ömer bin Sa'd'ın e, Kerbela'da Hazreti Ali'yi şehit eden ordunun komutanlığını yapması ve feci bir şekilde Hazreti e, Hüseyin'in ve onun sülalesinin hepsinin kılıçtan geçirilmesi, kadınlar ve hasta bir çocuk olan Zeynel Abidin hariç hepsinin şehit edilmesi. Kim? Ömer bin Sa'd. Ömer bin Sa'd kimdir? Sa'd bin Ebi Vakas, Aşere-i Mübeşşere'de olan Sa'd bin Ebi Vakas'ın oğlu. Sa'd bin, Sa'd bin Ebi Vakas ayrıca kimdir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dayım dediği, bunun gibi dayısı olan kimse var mı dediği kişi. Maalesef onun oğlu Ömer adındaki oğlu Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu olan Hazreti Hüseyin ve ailesini Kerbela'da kılıçtan geçiriyor.
Ve geri kalan kadınlar ve Zeynel Abidin hariç. Ve Hazreti Hüseyin'in soyu, o şerifler soyu ta o Zeynel Abidin'den devam ederek ta zamanımıza kadar dalgalana dalgalana geliyor. O hasta çocuk, o çadırda bekleyen hasta çocuk, hasta diye dokunmuyorlar. İşte Allah'ın hikmeti ya. Allah öyle ister ya işte. Öyle bir yetimden kainatın efendisini yapar ya. İşte öyle bir hasta çocuktan böyle ehli beyti doğurur, ortaya çıkarır ya. Allah'ın hikmeti böyle tecelli ediyor işte. Yani dolayısıyla da ehli Şia, ehli Şia'da Ömer ismine karşı bu nedenlerden dolayı bir düşmanlık gelişmiş bulunuyor. Ehli sünnet ve cemaate karşı Şia-i velayetin hakkı yoktur ki ehli sünneti tenkit etsin. Çünkü ehli sünnet Hazreti Ali radıyallahu anh'ı tenkis etmedikleri gibi ciddi severler. Yani ehli Şia, Şia diyemez ki biz e, işte ehli sünnet Hazreti Ali'yi sevmiyor, ehli beyti sevmiyor. Böyle bir iddiada bulunamaz ve ehli sünneti tenkis edemez. Çünkü ehli sünnet Hazreti Ali'yi çok sever. Hazreti Ali'yi çok sever. Şimdi bak, yani Hazreti Ali'yi sevmeyen var mı ehli sünnetten? Bak mesela herkes şimdi ailesini düşünsün. Bak ben bizim aileden söyleyeyim. Bizim ailede Hasan, Hüseyin, Ali, Osman ismi var. Bak düşünebiliyor musunuz? Bak Hasan, Hüseyin, ondan sonra Ali. Her ailede illaki Hasan, Hüseyin, Ali'den illaki bir isim vardır. Ehli sünnet ailesine. Dolayısıyla ehli sünnet Hazreti Ali'yi çok severler, hem de çok ciddi severler. Fakat hadisçe tehlikeli sayılan ifrat-ı muhabbetten çekiniyorlar. Fakat hadisçe tehlikeli sayılan, e, çok tehlikeli olan ifrat-ı muhabbetten, yani muhabbetten aşırı gitmekten çekiniyorlar. Hadisçe Hazreti Ali'nin radıyallahu anhu Şiası hakkındaki Sena-i Nebevi ehli sünnete aittir. Yani e, Hazreti Ali'yi takip edenlerin hadisçe e, taltif edilmesi, takdir edilmesi o onlar o ehli sünnet grubudur. Ehli sünnet olup da Hazreti Ali'yi sevenler içindir. Çünkü istikametli muhabbetle Hazreti Ali'nin radıyallahu anhu Şiaları ehli hak olan ehli sünnet ve cemaattir. İşte gerçek Şia Hazreti Ali'yi seven ehli sünnettir. Onlar gerçek Şiadır. Diğerleri ifrat ve tefrit ediyorlar. Hazreti İsa Aleyhisselam hakkındaki ifrat muhabbet Nasara için e, tehlikeli olduğu gibi ne demiş? Ne demiş? Nasara Hristiyanlar Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Meryem'i e, ilah seviyesine çıkarmışlar. Allah'tan sonra onları ikinci, üçüncü ilah olarak kabul ettikleri gibi E, Hazreti Ali radıyallahu anh hakkında da o tarzda ifrat-ı muhabbet hadis-i sahihte tehlikeli olduğu tasrih edilmiş. Dolayısıyla da bu hadiste Hazreti Ali hakkında da Hazreti e, Hazreti e, İsa benzer benzer bir şekilde benzer bir şekilde ifrat edileceği Aleyhisselatü Vesselam e, bu şekilde açıklamış. Şia-i velayet eğer dese ki Hazreti Ali'nin radıyallahu anh kemalat-ı fevkaladesi kabul olunduktan sonra Hazreti Sıddık radıyallahu anh ona tercih etmek kabul olmuyor. Eğer Şia-i velayet dese ki, ki Şia-i velayet Üstad Hazretleri ne dedi? Onlar mazurdurlar muhabbetlerinde. Eğer onlar böyle bir iddiada bulunsalar ki madem Hazreti Ali kemalat-ı fevkaladesi, yani fevkalade diğer bütün insanlardan üstün bir kemalatı, bir maneviyatı var. Hal böyle böyleyken Hazreti Ebu Bekir'i, Sıddık'ı Hazreti Ali'ye tercih etmek neden mümkün olsun? Nasıl böyle bir şey mümkün olabiliyor? Yani neden Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ali'ye tercih edilsin de birinci halife olsun e, diye sorsalar ne cevap vereceğiz? El cevap Hazreti Sıddık-ı Ekber'in ve Faruk-u Azam'ın radıyallahu anh'ı. Hazreti Sıddık-ı Ekber'in ve Faruk-u Azam'ın, yani Hazreti Ömer'in şahsi kemalatıyla ve veraset-i nübüvvet vazifesiyle zamanı hilafetteki kemalatıyla beraber bir mizanı kefesine Hazreti Ali'nin radıyallahu anh şahsi kemalatı harikasıyla hilafet zamandaki dahili bir mecburiye girdiği elim vakalardan gelen ve suizanlara maruz olan hilafet mücadeleleri, mücadeleri beraber mizanın diğer kefesine bırakılsa elbette Hazreti Sıddık'ın radıyallahu anh veyahut Faruk'un radıyallahu anh veyahut Zinureyn radıyallahu anh kefesi ağır geldiğini ehl-i sünnet görmüş, tercih etmiş. Şimdi İslam'a yapılan hizmet noktasında, İslam'a yapılan hizmet noktasında, şahsi olarak değil. Mesela Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, e, Hazreti Osman döneminde yapılan İslami futuhatlar, İslami futuhatlar, İslam topraklarının genişlemesi ve İslam milletine yeni insanların Müslüman olup girmesi ile Hazreti Ali döneminde İslami futuhat, Müslüman olmayanların İslamlaşması karşılaştırıldığında bunu rahatça görüyoruz ki ilk üç halifenin her birisinin döneminde olan bu açıdan olan hizmet, İslami hizmet Hazreti Ali döneminde olan İslami hizmetten fazladır, bayağı fazladır. Yani neredeyse Hazreti Ali döneminde hiçbir İslami toprak neredeyse fethedilmemiş ve İslam'a yeni girenler de çok az olmuştur. Niye? Çünkü dahili olaylar vardır. İç savaşlar vardır. Tamamen iç savaş yapılmıştır. Hatta Hazreti Muaviye döneminde bile, Hazreti Muaviye dönemindeki bile ki Hazreti Muaviye Hazreti Ali'ye karşı haksız olduğu halde onun döneminde bile Hazreti Ali döneminden daha fazla futuhat yapılmıştır.
Dolayısıyla da bunlar terazilere konulduğunda Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'ın e, dönemindeki yapılan İslami hizmetler, dolayısıyla da ki kemalatlar, meydana gelen kemalatlar Hazreti Ali'ninkinden fazla olduğu rahat bir şekilde görülebilir. Hem on ikinci ve yirmi dördüncü sözlerde ispat edildiği gibi nübüvvet velayete nispeten derecesi o kadar yüksektir ki nübüvvet yani peygamberlik veliliğe nispeten derecesi o kadar yüksektir ki nübüvvetin bir dirhem kadar cilvesi bir batman kadar velayetin cilvesine müracaattır. Yani peygamberliğin bir dirhemi, bir dirhem nedir? Yani gözle görülemeyecek kadar bile bir nokta kadar bir peygamberlik ağırlığı velayetin yani veliliğin bir batmanından daha üstündür. Batman sekiz kilodur. Yani peygamberliğin bir gramı veliliğin sekiz kilogramından ağır gelir özgül kütlesi. O kadar ki ağırdır. Bu noktayı nazardan Hazreti Sıddık-ı Ekber'in radıyallahu anhu ve Faruk Azam'ın yani Ömer, Hazreti Ömer Faruk'un Azam'ın radıyallahu anhu veraseti nübüvvet ve tesisi ahkam-ı risalet noktasında peygamberliğe varis olmaları ve İslam'ın tesisi, peygamberliğin tesisi noktasında hisseleri taraf-ı ilahiden ziyade verildiğine, onların hisseleri Allah tarafından ziyade verildi. Yani bu Cenab-ı Hakk'ın bir takdiridir. Yoksa Hazreti Ali döneminde iç savaşının başlaması Hazreti Ali'nin haşa suçu değil. Bu bir takdiri ilahidir. Cenab-ı Hak tarafından onların hisseleri fazla verildiğine, hilafetleri zamanlardaki muvaffakiyetleri ehl-i sünnet ve cemaatçe delil olmuş. Dolayısıyla da onların hilafetleri döneminde Cenab-ı Hakk'ın takdiri ve yardımıyla muvaffakiyetleri ehl-i sünnet ve cemaat tarafından görülmüş, kabul görülmüş ve onların üstün görülmeleri de buna delil olarak, bu işte bu hizmetleri de üstün görüldüğünden delil olarak ehl-i sünnet tarafından kabul edilmiş. Hazreti Ali radıyallahu anh kemalat-ı şahsiyesi ve veraset-i nübüvvetten gelen o ziyade hisseyi hükümden iskat edemediği için Hazreti Ali radıyallahu anh şeyheyni mükerremeynin zamanı hilafetlerinde onlara şeyh-i İslam olmuş ve onlara hürmet etmiş. Dolayısıyla Hazreti Ali'nin şahsi kemalatı, şahsi kemalatı her ne kadar onlardan üstün ise de veraset-i nübüvvet ve İslam'ın, peygamberliğin, İslam'ın tesisi noktasında onlarınki daha yüksek olduğu ve bu da Cenab-ı Hak tarafından onlara hibe edildiği, verildiği için Hazreti Ali de bunu görmüş ve onlara hilafeti zamanında onların Şeyhül İslam'ı olmuş. Yani en yüksek İslami merci olmuş ve onlar ne zaman bir sorunla karşılaşsalar İslami sorunla onu Hazreti Ali'den sormuşlar ve ondan öğrenmişler, istifade etmişler.
Hatta birisi sormuş Hazreti Ali'ye bir gün. Demiş niye önceki hilafet, hilafelerin döneminde, e, halifelerin döneminde İslam'a hizmet olmuş, İslam'a yayılma olmuş ama senin döneminde hiç İslam'a hizmet olmamış, hep dahili sorunlar olmuş demiş. Hazreti Ali demiş ki onların döneminde onların danışmanı benim gibi insanlardı. Benim dönemimde de benim gibi danışmanları senin gibi insanlar. O yüzden. Açık ve net. Hazreti Ali'nin danışacağı kimse yok ki. Kendisi zaten danılacak kişidir. Tek başına kalmış. Bütün zaten hila, halif, hilafeti de ona zorla ricayla kabul ettirmişler. Zaten rica etmişler. Hazreti Ali o fitne içerisinde zaten olmak istememiş. Rica etmişler, artık şey olmuş, mecburen kabul etmiş. Acaba Hazreti Ali radıyallahu anh seven ve hürmet eden ehli hak ve sünnet, Hazreti Ali radıyallahu anh sevdiği ve ciddi hürmet ettiği şeyheyni yani Ebu Bekir ve Ömer'i nasıl sevmesin ve hürmet etmesin? Yani biz Hazreti Ali'yi seviyoruz. Hazreti Ali ki Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'i sevmiş, onlara hürmet etmiş, itaat etmiş. Hatta Hazreti Ali kızını Hazreti Ömer'e vermiş. Hal böyleyken biz niye Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir'i sevmeyelim? Sevmemek münafıklığın alametidir. Hafizallah, Allah muhafaza. Bu hakikati bir misal ile izah edelim. Mesela gayet zengin bir zatın irsiyetinden evlatlarının birine yirmi batman gümüş ile dört batman altın veriliyor. Diğerine beş batman gümüş ile beş batman altın veriliyor. Öbürüne de üç batman gümüş ile beş batman altın verilse. Elbette ki ahirdeki ikisi çendan kemiyeten az alıyorlar. Fakat keyfiyeten ziyade alıyorlar. İşte bu misal gibi Şeyheynin veraset-i nübüvvet ve tefsir ahkam-ı risaletinden tecelli eden hakikat akrebeti ilahi altınından hisselerini az bir fazlalığı kemalat-ı şahsiye velayet-i cevherinden neşet eden kurbiyet-i ilahiyenin ve kemalat-ı velayetin ve kurbiyetin çoğuna galip gelir. Muvazenede bu noktaları nazara almak gerektir. Şimdi işte altın her ne kadar az da olsa, gümüş kütle olarak çok da olsa altın daha değerlidir. İşte onların Hazreti Ömer ve Hazreti Ebubekir'inki altın gibidir. Neden? Allah öyle takdir etmiştir. Cenab-ı Hak öyle yapar, öyle ister, öyle yapar. O onun bildiği bir şeydir. Yani kimse buna itiraz edemez. Evet, bu açıdan e, şimdi <clears throat> e, ben İslam tarihini okurken Siyer-i Nebi, e, Nebevi'ye e, aslında o Ömer, Hazreti Ömer filminde de bu var. Hazreti Ömer filmi zannediyorum kırk dizilik bir filmdi ama mutlaka izlemek lazım. Çok güzel açıklamış İslam tarihini. Ben hep hayret ederdim ve hep derdim ki keşke Hazreti e, e, Utbe bin Rabia ki Ebu Huzeyfe'nin e, babasıdır.
böyle hep Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan yana olmuştu cahiliye döneminde. Ben hep onun Müslüman olmasını beklerdim. Hep yanında olmuştu. Ebu Süfyan ise sonuna kadar peygamberliğe, peygambere düşman olmuştur. Diyorum keşke Hazreti Ebu, Ebu Süfyan'ın yerine Utbe bin Rabia Müslüman olsaydı da Ebu Süfyan olmasaydı. Sonra onu oğlu Muaviye hilafeti e, saltanata çeviriyor. Fakat ben böyle istiyorum. Allah rızası için böyle düşünüyorum ama Allah'ın hesabı başkadır. Başkadır. Hiç ne olacak? Hiç belli olmaz. Biz kendimize de güvenmeyelim. Akıbetimizin ne olacağını hiç bilemeyiz. Böyle namaz kılarsın, oruç tutarsın, ders okursun, ders yaparsın, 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 gidersin. Ömrün sonuna doğru Allah muhafaza insan çukura düşer. Allah muhafaza. O yüzden tevazu ile, tezellül ile, Cenab-ı Hak'tan tazarru ile sürekli kendini aşağı görerek imanı kurtulması için dua et. Ne olacağı belli değil. Böyle çok vakalar var İslam tarihinde. Ee, konuyu dağıtmayalım diye. Evet. Ama Şia hilafet, Şia hilafet ise ehli sünnet ve cemaate karşı mahcubiyetinden başka hiçbir hakları yoktur. Şia velayetin açıkladı şimdi, şimdiye kadar. Şia hilafetin ise ehli sünnete karşı mahcubiyetten başka bir hakkı yok. Neden? Çünkü bunlar Hazreti Ali radıyallahu anh'ı fevkalade sevmek davasında oldukları halde tenkis ediyorlar. Yani fevkalade sevmek iddiasındalar ama onu nakıs görüyorlar. Ve sui ahlakta bulunduğunu onların mezhepleri iktiza ediyor. Yani onların mezhepleri iktiza ediyor ki Hazreti Ali sui ahlakta bulunmuş. Nasıl? Çünkü diyorlar ki Hazreti Sıddık ile Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı haksız oldukları halde Hazreti Ali radıyallahu anh onlara mumaşa etmiş, muaşat etmiş. Yani ne demek muaşat etmiş? Yani ee, şöyle yani görmemezlikten gelmiş. Takiye yapmış gibi yani. Gibi bir şey. Yani sanki iki yüzlük yapmış gibi bir şey yani. Şia ıstılahınca takiye etmiş, yani onlardan korkmuş, riyakarlık etmiş. Acaba böyle kahramanı İslam, böyle bir İslam kahramanı, Esedullah unvanını kazanan, Allah'ın aslanı unvanı Peygamber Aleyhisselam tarafından kendisine verilen ve sıddıkların kumandanı, şah-ı velayet, bütün doğru insanların kumandanı ve rehberi olan bir zatı riyakar ve korkaklık ile ve sevmediği zatlara tasannukarane, riyakarane muhabbet göstermekle, yirmi seneden ziyade havf altında maşat etmekle, yirmi seneden ziyade korktuğu için onlara karşı çıkmadığını iddia etmekle Haksızlara tabaiyeti kabul etmekle muttasıf görmek ona muhabbet değildir. O çeşit muhabbetten Hazreti Ali radıyallahu anh'ı teberri eder. İşte ehli hakkın mezhebi hiçbir cihetle Hazreti Ali radıyallahu anh'ı tenkis etmez. Suy ahlak ile ittiham etmez. Öyle bir harika-i şecaata korkaklık isnat etmez. Böyle bir cesaret misali, cesaret örneği, cesaret önderi olan Hazreti Ali'yi böyle bir korkaklığı isnat etmez. Üstad Hazretleri ne diyor? Diyor ben hayatımdan korkuyla tanışmadım. Korku nedir bilmiyorum diyor. Bunu nereden alıyor? Hazreti Ali'den alıyor. Üstad Hazretleri İstanbul'a ilk gittiğinde Abdülhamid döneminde kendine bir mühür yapıyor. Böyle mühür var ya, genç böyle Üstad Hazretleri. Mühürde ne yazıyor biliyor musunuz? Bende-i Şah e, e, nedir? Şah-ı Merdan. Bende-i Şah-ı Merdan. Hazreti Üstad'ın mühürü budur. Bende-i Şah-ı Merdan. Şah-ı Merdan Hazreti Ali'nin bir unvanıdır aynı zamanda. Yani yiğitlerin şahı olan Hazreti Ali'nin hizmetkarı mührünü yapıyor. İşte Üstad Hazretleri o cesareti, hiçbir şeyden korkmazlık cesaretini Hazreti Ali'den alıyor. Her soruya cevap verilir ilmini Hazreti Ali'den alıyor. Ya böyleyken böyle bir korkaklık nasıl Hazreti Ali'ye isnat edilir? Hazreti Ali radıyallahu anh'ı Hulefai Raşidin'i hak görmeseydi bir dakika tanımaz ve itaat etmezdi. Bir dakika bile tanımaz, onlara itaat etmezdi eğer onlar haklı görmeseydiler. Demek ki onları haklı ve racih gördüğü için, demek ki onları haklı kendisinden üstün gördüğü için gayret ve şecaatini hakperestlik yoluna teslim etmiş. O zaman onları haklı, kendinden üstün gördüğü için bütün gayretini, cesaretini, çalışkanlığını, ilmini hak yoluna feda etmiş, teslim etmiş ve çalışmış. Nokta. Bu kadar. Üstad Hazretleri böyle açıklıyor işte. Şimdi burada el-hasıla geldik. O uzun sürüyor. Burada e, tamamlayalım.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.